Bunu hatırlıyor musun?
Evet.
Ama
Lamantamız çok güzeldir.
Sabahtan beri siftesi yok bunun.
Neyi yok?
Satamadı, bir tane satamadı çiçek.
Ne oluyor orada?
Ay çiçek de satamadı.
<laughs> Geldi ya. Neredesin be abi?
Hava girdim ya.
Şuna kadardı abi. Görüyor musun?
Nerede?
Tam ortada.
Ha, çatlamış mı?
Evet, kasa açılıyor.
Malzeme çıkıyor şimdi bak malzeme.
Motor herkese göstermiyor. Hangisi abi o? 2.70 okumanın olan. Ay. Çeşitbol kanalından.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün yine geldik Kadıköy'e.
Evet.
Bugün efsane bir video daha geliyor. Diğerini çok beğendiniz. Geçen hafta bayağı bir beğenildi.
Vallahi ben de yorum yaptım bu arada, fark ettin mi?
Ettim 2-3 tane.
<laughs> Cevap verdim.
Şimdi sizden gelen yorumları bakacağız. Onlara göre devam edeceğiz.
Evet.
Kim ne istiyor? Hırdavat isteyen olmuş, antika saat isteyen olmuş. Ya da
Ben onları istersen okuyayım.
olur.
Nelere bakacağımızı. Yani görürsek tabii.
Tamam.
Şimdi Levent abimiz, Levent Akkoyun antika çalar saat istemiştim demiş. Antika çalar saat bulursak bakacağız abi.
Denk gelirsek ona da bakacağız.
Fırat yazmış. Araba yıkama tazyikli makinesi oluyor mu? Büyük olanlardan varsa
Genelde denk gelmiyoruz ama onlara da eğer bulursak ona da bakacağız. Fiyatlarına da bakacağız. Olmadı hırdavatçılara soracağız. İnşallah o da çıkar.
evet, Fırat öyle istemiş. Muttalip'miş. Abi <laughs> Powerbank ile telefon dener misin?
Dener mi? Deneriz. Deneriz de yani.
Deneriz yani, zaten hazır açık olan telefonlar oluyor. Onlara bakarız.
Yani.
Genelde her hafta bakıyoruz. 2 hafta bir falan bakıyoruz ama hani kapalı arızalı olan telefonları deneyemiyoruz. Çok zamanımızı alıyor. Ama yine bakarız. Hulusi Can Bayar yazmış. Soundbar ve Bluetooth hoparlör bakar mısınız?
Bluetooth hoparlöre de bakarız.
Onlara bakarız. Zaten onlar bizim ilgi alanımız abi. Ali Karakışlı.
Bu arada
Çöpçü kardeşlerim. Oğlum sen <laughs> yanlış videoyu mesajı koymuşsun buraya.
çöpçü değil misin?
Bir video Ali amcamızdan bahseder misiniz?
<laughs>
Lüleburgaz'a selam gönderin. Ha tamam hatırladım, tamam. Evet buradan.
Ali amcamıza selamlar.
Evet Lüleburgaz'daki Ali amcamıza selamlar.
Lüleburgaz'a selamlar.
Bol bol selamlar. Ben hatta bu yorumun altına yorum yazmıştım biliyor musun? Unutturma İbrahim diye. Başka yok. Bu kadar. Yani bunun ekstraları ekstra olarak izleyeceksiniz zaten. Bedava hem de. Değil mi?
Bir dahaki yorumlarınızda belirtin ne görmek istiyorsunuz. Onları arayalım, bakalım, bulabildiklerimizi bulalım.
Evet. Altı.
Hatta biz bazen canlı yayın yapıyoruz TikTok'tan. Oradan diyorlar ki şuna bakar mısın, buna bakar mısın? Yine oradan aklımıza geliyor. Oradan da canlı yayından direkt nelere bakmak istediğinizi.
Ona da bedava bakmıyorsun ya, yok hediye atarsan bakarım falan filan diyorsun. Gerçi ben de öyle diyorum da.
Yani. <laughs> O zaman geçelim.
Hadi. Oğlum geçen gün 100 tane kestane kazandık oradan biliyor musun? Ne işe yarıyorsa bilmiyorum ama hadi.
<laughs> Hadi gidelim. Bu arada adres soran hala takipçilerimiz var. Yeni takipçilerimiz sanırım.
Var mı? Ha.
Onları da hemen buradan kısa ve öz geçelim.
Bıkmadım bıkmadım var ya adrese.
Birisi yazmış Instagram'dan.
Tamam ver adresi abi.
Vereceksiniz tabii diyor.
Ben vermiyorum.
Buradan Şöyle göstereyim. Metrobüsle gelirseniz Uzunçayır'da inerseniz bu taraftan iniyorsunuz. Bu taraftan inerseniz yani şu köprü boyunca burada kıyafetlerde, malzemelerde bayağı bir ürün çıkabiliyor. Daha hızlı bir şekilde gitmek istiyorum derseniz biraz rüzgar geldi. Şöyle siper edeyim. Fikirtepe durağında iniyorsunuz. 5 dakika.
Senin videolarını izlemesem buraya gelmezdim.
Hadi bakayım. <laughs>
Sizinkini izle izleye geldik zaten.
Merhaba kardeşim.
Yol tarifi yapıyorduk biz de. Abi nasıl geldin buraya?
Vallahi sizi izledim YouTube'dan.
Yol tarifi nasıl? Versene abi, biz anlatıyoruz bir de.
Ben Ümraniye tarafından geliyorum. Tek minibüs geliyor benim.
Aha. Tamam, ne hangisi?
Kadıköy.
Hangi minibüs?
Kadıköy Salı Pazarı diye yazıyor üstünde.
Ha, yakın.
Tamam.
Aynen.
Yakın zaten.
Aynen.
Evet, Kadıköy Salı Pazarı diye de minibüse binerseniz
Akasya'nın orada indik zaten. Aynen öyle.
Çok memnun oldum.
gelebiliyor musunuz?
Teşekkürler.
Daha sefte yapamadı satalım.
Abla senin memleket nere?
İstanbul.
İstanbul mu?
Ama Bulgaristan'dan geliyor.
Bulgaristan. Bizim o tarafta. Trakyalıyım ben de.
Ne yapalım?
Bulgaristan güzel yer.
Ne bunlar? Çiçek mi? Ne bu?
Bu lavanta.
He, lavanta.
Bak benim burnum normalde koku almıyor.
Lavantalarımız çok güzel.
Şunun kokusunu alıyorum biliyor musun?
Isparta'dan geliyor abim.
Ama.
Lavantamız çok güzeldir.
Sabahtan beri seftesi yok bunun.
Neyi yok?
Satamadı, bir tane satamadı çiçek.
Olur olur.
Ay çiçek yok, ben satamadı. Sabahtan
Siftah. Seftesi yok, seftesi söyle.
<laughs> Romanlar biraz öyle biraz.
sefte yok, sefte yok. Sabahtan beri bir tane satamadı.
Dayı sifte yok mu?
Dondu. Yok vallahi yok.
Şükür.
Allah
Satmış 2 tane.
Buna da şükür.
Bu senin yerine yalan söylüyor, sen niye karıştırıyorsun ortalığı?
İki tane mi ne zaman sattın?
Senin kaç tane sifte var abla?
Biz siftah yaptık ya, şükür Allah'a.
Vallahi şükür yerine.
Vallahi İşimiz rast gidiyor ya.
Allah daha çok versin abla.
Allah hepimizin gönlüne göre veriyor yani.
Abi.
Çek bizim meşhur yapalım.
10 lira canım, buyurun.
Çek.
10 liraymış
Lavantamız
10 lira.
lavantalar.
güzel. Hangi YouTube kanalı izleyelim?
Çeşitbol.
Çeşit.
Deli bu deli.
<laughs> Görüşürüz abla.
Biraz var bundan.
Hadi gidelim.
Kolay gelsin. Evet. Kumaş soran kadın takipçilerimiz. Uzunçayır tarafından girerseniz bu tür kumaşlar. Şu yerde armalar var. Armalar geçen yanlış hatırlamıyorsam tanesi 2 liraydı. Şöyle eşarplar var. Yani kumaş tarzı ürün arıyorsanız bu tarafa da uğrayabilirsiniz. Buradan sonrası bit pazarı zaten. Evet. Bakın deri mont.
Eldivenlerimizi takalım.
Takalım. Zago. Evet arkadaşlar, size bit pazarını geniş açıdan da göstereyim şöyle. Hatta daha geniş açıdan göstereyim bir saniye. Evet, en geniş açı bu şekilde.
Pazar böyle. Her şey mevcut. Yani kozmetiğinden tutun, kitaplarından tutun. Şurada ayakkabılar var. Ve pazar böyle bayağı bir kalabalık. Şu an saatimizde saat tam 3'e 10 var. Yaklaşık bir saat, 1,5 saat sonra fiyatlar baya baya düşecek. Ama tabii ürün kalır mı onu da bilmiyorum. Ne buldun kardeş? Kamerayı göğsüme sabitleyeceğim. Açısını değiştireceğim ve videomuza başlayacağız. Olur abi. Şu tripod ne kadardı abi?
Hadi kolay gelsin. Sağ olasın.
150 lira. Tripodu sorsana kanka. Abi tripod ne kadardı? 100. Şu tripod 100 lira.
Gel bu taraftan çıkalım.
Şu telefonlara bakalım, öyle çıkmıyor mu? Kaç? Kırığı falan var mı abi? 80 lira olur diyor buna. İyiymiş. Biraz daha bakak da abi. Evet, burada da parça telefonlar var. Evet, fiyat
Bak şurada makaslar 10 lira tanesi.
10 lira makaslarmış. Şu makaslar 10 lira. Şurada spin oltaları var. Aha. Ne kadar abi? Soruyorlar da. 450'den başlıyormuş. 900'e kadar. 450'den. Hangisi abi o? 2.70 okumanın olan. Ay. Okumanın spin oltası şöyle. Bayağı güzel bir şey ama.
Motoruyla beraber
Motoruyla beraber benlik motorlar 400 lira. 1300 lira olur.
1300.
Motorla beraber 1300 lira şöyle bir olta.
7 gram 28 gram atar. Okuma Azaki serisi.
Şu an net gözüküyor mu bilmiyorum ama
Bilmem, kameramanın ustalığına bağlı.
bu görüyor. Bu net gözüküyor da şundaki şöyle tamam şimdi oldu.
Telefon 10 gitmiş falan kalmış bunun gibi.
Şöyle bir olta. Motor ile beraber 1300 lira olur diyor. Motor hangisini vereceksin abi mesela bunun yerine o dediğin? Evet, kasa açılı.
O malzeme çıkıyor şimdi bak malzeme.
Motor herkese göstermiyorum.
Evet, burası.
Bu motor 300 lira.
Ama nasıl? Hafif de. Şöyle bir motor.
Bu da aynı. Bu Çepırlon malı 2000'lik.
Bu ne kadardı abi?
300 lira bu. 350 lira bu.
300 lira bu. 350 de şu elindeki.
Çepırlon marka. Decathlon'un malı.
Şöyle bir şey.
Evet. 2000'lik bunlar.
2000'likmiş bu arada.
Bu 3000'lik. Değişiyor yani.
Sonra olta malzemesi göstermediniz demeyin. Bakın 2 haftadır geliyoruz. Bölüm bölüm izlerseniz her bölümde olta malzemesi bulabilirsiniz.
Bu da 250 lira plastik makine. O da sıfır makine.
250 lirada böyle bir şey sıfırmış.
13 bilyalı.
Şöyle bir şey. Abi kargo ile yolluyor musun demiş. Sana ulaşmak isteyen nasıl ulaşabilir abi?
Bana ulaşmak isteyen İstanbul'un bit pazarlarında beni bulabilir.
Ha, yani kargo ile falan uğraşmıyorsun, doğru mudur?
Tuzla'da, Kadıköy'de. Kargoyla markayla uğraşmam.
Ha tamam, kargo ile uğraşamıyormuş.
Kargoyla uğraş.
Hı. Bu çapları.
Çaperi bu.
Bu çapariler 12,5 lira tanesi.
Şöyle.
Bunlar florokarbon misinadan yapılmış. Özel yaptırdım. Düğümlü diye geçer.
Hı.
Pardon, düğümsüz diye geçer. Bunlar da normal. Yine aynı ince takım ama bunlar düğümlü. Hazır piyasa takımı. Bunlar özel yaptırdım. Bunlar 10 lira tanesi. Bunlar 12,5.
Şöyle bir şey. Teşekkürler abi.
Aldım abi.
Şunun şeyleri var mı acaba?
Ne? Tekerlekleri mi?
Tekerleri varsa o güzel ha. Drone soran var. Drone'lara da bakacağız. Kaç para der buna sence?
Ama tekerlekli biraz yıpranmış kanka ya baksana.
Şöyle bir şey.
Şöyle şöyle gidiyorlar ya.
Evet. Ne kadarmış?
Bilmiyorum ki.
Abi.
Tezgah sahibi. Tezgah sahibi yok şu an sanırım.
Abi. Ablam bakıyor acaba buraya?
Bence abla bakmıyor.
Buraya bakan var mı abi? Kimse bize bakmıyor. Geldi ya. Neredesin be abi?
Baba gidelim ya.
Şu ne kadardı abi? 50 lira. Sanki böyle boşa mı dönüyor şey mi?
O öyle kanka.
Son ne olur abi o?
Çok yıpranmış kanka.
40 lira olurmuş. Şöyle bir resmini çekeceğim. Hadi gidelim. Oğuzhan şunu teybi sorar mısın?
Biz böyle almışız bunu, hatırlıyor musun?
Evet. Üstteki ne kadardı abi? Üstteki 500 lira. Çok yıpranmış ya. Çok yıpranmış alttaki. De. Bir ara sanki aynısından almıştık ya.
6 volt. Tekerlekler sağlam. Motor da sağlam.
Arabaya kaç para diyor?
50.
Bataryası yok, pili yok. Motoru nasıl onu bilmiyoruz. Camlar kırılmış.
20 lira vereyim kanka ver.
Kapağı yok. Ona bir tane şey taksak altına
20 lira verdim. 20 lira anca 20 lira ver ya.
aldık mı yani? Ben kapak
Vallahi sen uğraşacaksın bunda, ben uğraşmam ama söyleyeyim. Ne kadar abi seçtin?
evde vardı değil mi? Ne kadar diyor?
200.
Ha, 200 liraymış. Şöyle 200 lira. Bakın burada bayağı bir şeyler var. Hadi gidelim. Kitaplar var. Kaç para diyor?
Ne sor?
Pla.
Ne kadar abi? Bir dakika.
Ciddiyseniz fiyat konuşuruz.
Efendim?
Ciddiyseniz fiyat konuşuruz.
Neydi ki onlar?
Şunda ciddiyiz. Ne kadar bu?
150 lira.
Böyle bir fön makinesini hatırlayanlar var mı?
Buran Hayden Sent. Buran.
Tarih falan yazıyor mu kanka?
Tarih özel marka.
Dursan. Şöyle bir fön makinesi.
Ama sıfır kanka. Harbi sıfır yani.
Evet. Yani maşası da var lan.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu da sağlamdır biliyor musun? Yani bunlar sağlam ama eskiler. Biliyorsun. Ama çalışıyor mu acaba? O var. Muhtemelen su görmemiş. Güzel bir fiyat verirse alınabilir.
Sor bakalım. Bu abi de hiç öyle oralı değil ama.
Bu ne lan? Şat bardağı buldum ha. Şat bardağı değil mi oğlum bu? Aynen.
Ben bilmem.
Şat bardağı.
Niye şat? Kahvenin yanında su vermek için de olabilir.
Ha, olabilir.
Hani benim şu an aklım fikrin haramda. Haram haram.
Kardeşim. Haramı seviyorum.
Abi bu ne kadardı? Bu ne bardağı? Siz söyleyin.
Bence dediğin gibi su bardağı kahvenin yanında. Altlardan.
Abi. Abi. Abi kızacak mı? Şu ne kadardı? 30 lira. Şu fön makinesi ne kadar?
Fön makinesi bakalım.
O da size 150 lira olsun. Hatta 100 lira olsun.
Oo.
Çok dedim be abi. Ben bir 50 falan bekliyordum ha.
Gel gel.
Almadın mı 100 liraya?
Yok abi. Biliyor musun?
Nerede?
Tam ortada.
Ha, çatlamışlar.
Tam ortadan kesin Fener maçı izlerken.
Oyun oynarken yok, bence oyun oynarken oyun.
He. Tamam o zaman. Evet, Kazım abinin sesini duyar gibiyim.
Aa bak bu iyiymiş ha.
Abi şu ne kadardı?
300'den aşağıdan gidiyor.
Bence demez.
300'den aşağı.
Sizce bu ne kadardır? Hadi fiyatları yazın, abiye soracağım. Şundan bahsediyorum.
150.
150 dedi. Ama pazarlıkta 100 lira yapar. Hangisi? Abi onun kumandası falan var mı? Arabanın kumandası var mı? Oh.
Yokmuş kardeşim. Rica etsem yakından bakabilir miyim?
Para sayma makinesi bile var ya. Şu kahve makinesi ne kadardı abi? 200. Oksitlenmiş değil mi?
27'lik ama.
Abi çevir çevir. Çevir. Ha bak. Ya ezildiğinden dolayı öyle. Şurası ezilmiş.
Ha, ezildi herhalde.
Kaçlık acaba bu?
Önü kırılmış.
Ha? Önü de kırılmış. Yani en fazla edeceği 50.
Sola dönmüyor kanka bak. Acaba ayrı var mı?
Şöyle pusulalar var. Bir kapağını açsana kanka.
Şurada açılmıyor mu?
Bir tek elimle açamadım.
Hah. Camı kırılmış.
He, bunda camı kırılmış.
Kazım abi de iki tane güzel kolon var bak. Kazım abi
Şöyle bir pusula. O zaman Kazım abinin yanına gidiyoruz. Hadi bakayım.
Selamun aleyküm.
Dolandık dolandık yine geldik sana.
<laughs> Ne haber abi?
Aha. Buraya geldiğinizde 83 numaraya kesinlikle gelin derim. Burada bayağı bazen güzel malzemeler çıkıyor.
Evet, sana yaz işi.
Yazıcı. Bu kullanıyor, ben kullanmıyorum.
Tamam kanka, bu sana.
Korkuyor.
Aa, bir tane palet hediye geldi. Hiç hayır demem abi. Hiç hayır demem. Evet, Kazım abiden bir palet aldık.
Ya biraz zenginler buraya gel.
Çantaya atar mısın abi?
Arkadaş, Oğuzhan. Seni tanıdığımdan beri bedavacılar geliyor yanıma.
Aha.
Ya biraz zenginleri göndersene benim yanıma ya.
<laughs>
Abi sen benim bedavacı olduğumu bilmiyor musun?
Vallahi billahi ne iş var ya? Abi bak, bedavacılar yan tezgaha gitsin. Bak orada hacı var. O hayrına dağıtıyor. Benim adım Kazım, bana para lazım.
Bir dakika, bedavacılar saat kaçtan sonra buraya gelecek?
Abi 5'ten sonra 6'dan sonra.
5'ten sonra gelsinler değil mi bak?
Tamam. 5'ten sonra bedava. Yani bedava derken yine bir 2-3 liraya satıyor.
1 lira, 2 lira.
1 lira aynen. Harbi kardeş, o nasıl bir fener öyle?
Tamam. Bayağı yıpranmış.
Şu kameraya gösterirsen. Adam bununla bayağı uğraşmış be.
1,5 3 6 voltla çalışıyor.
Meh. Halledersin.
Alacak mı?
Hayır. Şu videoyu çekmedik be kardeş.